Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İHA teknolojisi alanında önemli faaliyetlerin yürütüldüğü Drone Park'a ev sahipliği yapan Gebze Teknik Üniversitesi ile yine Drone Park'ta konuştu ve İHA sektörüne yeni bir soluk kazandıran Coşkunöz Holding iştiraki Fly B Y Los Teknoloji, Tayvan'a açılıyor. Tayvan'ın Chiayi şehrinde gerçekleşen Tayvan Türkiye U A V Teknoloji Forum'a katılan Gebze Teknik Üniversitesi ve Fly B Y Los Teknoloji, burada Tayvan Formosa Üniversitesi ile İHA teknolojisi alanında akademik ve teknik değişim ve işbirliğini teşvik etmek ve güçlendirmek amacıyla anlaşma imzaladı. Anlaşmayla Fly B Y Los Teknoloji, merkezi Tayvan'da bulunan ve İHA teknolojisi alanında çalışan U A V Teknoloji Center'ın ortağı oldu. Ortaklıkla beraber dünyada teknoloji geliştirmede önde gelen firmalar ile Ar-Ge faaliyetlerini beraber yürütmek üzere işbirliği anlaşmaları imzalayan Fly B Y Los Teknoloji, yakında Uluslararası U A V Teknoloji Center'da bir Ar-Ge ofisi açacak. Burada özellikle motor, çip, batarya gibi ürünlere yönelik Ar-Ge faaliyetleri yürütülecek. Ayrıca tüm paydaşlar İHA teknolojileri alanındaki uzmanlık ve tecrübelerini paylaşacak. İmza törenine Fly B Y Los adına Fly B Y Los kurucusu Kamil Demirkapı, Gebze Teknik Üniversitesi adına Rektör Profesör Doktor Hacı Ali Mantar, eski Rektör Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan ve Tayvan Formosa Üniversitesi adına ise Rektör Shin Liang Chang katıldı. Dünyada benzeri olmayan G T Ü Drone Park'ta, İHA teknolojilerinin ülkemizde ilk defa uluslararası kapsamda ele alındığı eğitim ve teknoloji programları ile Ar-Ge çalışmaları yürütülüyor. Drone Park'ta faaliyet gösteren Fly B Y Los Teknoloji ise dünya standartlarında verdiği nitelikli İHA pilot eğitimleri ve ürettiği İHA'lar ile Türkiye ekonomisine katkı sunuyor. G T Ü ve Fly B Y Los, Tayvan'a İHA üretimindeki tecrübelerini aktarırken önemli bir teknoloji üreticisi olan Tayvan Formosa Üniversitesi'nin ve ortağı olunan U A V Teknoloji Center'ın da bu alandaki çalışmalarından faydalanacak. Yapılan anlaşmayla ilgili konuşan Fly B Y Los kurucusu Kamil Demirkapı, bugün burada böyle bir işbirliği için bir arada bulunmaktan son derece mutlu ve gururluyuz. Tayvan, teknoloji altyapısı, Ar-Ge faaliyetleri, ekonomisi ve üretimiyle bizler için çok değerli bir ülke. Türkiye ise Ar-Ge'den üretime çeşitli alanlarda gerçekleştirdiği atılımlarla dünyada önemli bir yere geldi. Özellikle herkesin çok iyi bildiği gibi dünyadaki en iyi insansız hava araçlarından bazıları Türk mühendislerinin elinden çıkmakta. Gebze Teknik Üniversitesi, geleceğin lojistik ve havacılık sektörleriyle beraber tüm ticaret hayatını değiştirecek İHA teknolojilerinin ülkemizde ilk defa uluslararası kapsamda ele alındığı eğitim ve teknoloji programları bulunan Drone Park'a ev sahipliği yapıyor. Drone Park'ta faaliyet gösteren Fly B Y Los Teknoloji şirketimiz de kurulalı henüz sadece bir yıl olmasına rağmen İHA üretimi ve İHA pilotluğu eğitimi alanındaki önemli başarılarıyla bizleri gururlandırıyor.
Yapılan bu anlaşmayla Türkiye'den bu iki çok güçlü partnere, İHA teknolojisi alanında değerli akademik çalışmalara imza atan Tayvan Formosa Üniversitesi'nin tecrübesi de katılacak. Bu işbirliğiyle sektörde önemli araştırma ve yeniliklere imza atarak hem ülkemizin İHA alanındaki Ar-Ge ve üretim faaliyetlerine hem de Türkiye'nin bu alandaki uzmanlığı ve birikiminin uluslararası camiada daha da görünür olmasına katkı vermeyi hedefliyoruz İfadelerini kullandı. Coşkunöz Holding iştiraki Fly B Y Los Teknoloji, İHA üretimi ve İHA pilotluğu eğitimi alanında kritik başarılara imza atarak savunma havacılıkta yerli ve milli üretime katkı veriyor. Daha önce, Jackal isimli insansız hava aracı ile ilk ihracatını İngiltere'ye gerçekleştiren Fly B Y Los Teknoloji ile Türkiye tarihinde ilk kez İngiltere'ye bu alanda bir satış yapmış oldu. Fly B Y Los Teknoloji, aynı zamanda İHA alanında ülkemizde ilk kez uluslararası B Y Los pilotluğu standartlarında eğitimler veriyor.